Ya Hasîb demek Allah bana yeter demek, Allah bana kafidir demek. Ya Hasîb demek düşmanın şerrinden korunmak demek. Ya Hasîb demek Allah onu her türlü şerden emin kılar demek. Ya Hasîb demek geçim sıkıntısından kurtulmak demek. Ya Hasîb demek sana kimler haksızlık yaptıysa, sana kimler zulmettiyse hesabı çok ağır görülecek demek. Yırtıcı hayvanlardan korunursun demek. Yırtıcı insanlardan korunursun demek. Seni korkutan ne varsa artık güvendesin demek. Zalimlerin hesabını dünyada da ahirette de çok ağır görür demek. İmanı kuvvetli olanın hesabı göz açıp yumuncaya kadar kolay olacak demek. Kimsenin yaptığını yanına kar bırakmayacak demek. İmanı zayıf olanlar, zalimler, hak hukuk gözetmeyenler, yetimin hakkına çökenler, eşine, çocuklarına, himayeleri altındaki bakıma muhtaç insanlara zulmedenler, Allah'ın kırmızı çizgilerini aşıp tövbe etmeyenler, azgınlıkta devam edenlerin hesabı çok çetin ve çok uzun sürecektir. Kısacası sana yönelen çirkin bakışlardan, sana dokunan çirkin ellerden, zayıflığını fırsat bilip tacize yeltenenlerden, cahil sanıp iyi niyetini kullananlardan, haksız yere hakkını gasp eden, adaletsiz, çıkarcı yöneticilerden, sana duygusal taciz yapan narsist eşinden, sana kötülük yapan madde bağımlısı evladından, eşinden ya da yeğeninden, ruhundan, bedeninden yararlanmak isteyen dost görünümlü akraba akbabalardan ve yabancılardan, el hasib olan pek çetin hesap görücü Allah'a sığınabilirsin.
Allah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah.
Selamünaleyküm canlar, selamünaleyküm dostlar, selamünaleyküm Allah'ın ismi anılınca kendisine çeki düzen verenlere, Hazreti Muhammed deyince elini kalbine götürüp sallallahu aleyhi ve sellem diyen abilere, ablalara, kardeşlere, selamünaleyküm Allah'ın bütün peygamberlerini, sahabelerini, dostlarını, velilerini sevenlere, ve dahi isimlerini duyunca hürmet gösterenlere. El-Hasib olan Allah'a sığın ki sana zulmeden o ahlaksızlar başka insanların canını yakmasın. El-Hasib olan Allah'a sığın ki sana yapılan haksızlıklar yanlarına kâr kalmasın. El-Hasib olan Allah'a sığın ki artık hep güvende olasın. El-Hasib olan Allah'a sığın ki o esmanın koruyucu hüddamları, görevlileri senin yanında görünmez bir perde olsun. O görevliler sana uzanacak elleri kırsın, sana uzanan dilleri lal etsin, sana atılan ahlaksız bakışları kör etsin. El-Hasib olan Allah'a sığın ki sana atılan iftiraları iftira sahiplerine geri çevirsin. El-Hasib olan Allah'a sığın ki daha önce yaptıkları tacizlerin cezalarını daha ahirete varmadan çekmeye başlasınlar. El-Hasib olan Allah'a sığın ki malına, mülküne, kazancına çöken o hırsız haramilerin boğazından senin helal malın geçmesin. Geçtiyse El-Hasib o yediklerinin hesabını gram gram sorsun. El-Hasib olan Allah'a sığın ki sevgili dostum, seni oyuna, tezgaha getirerek hak ettiğin görevde yükselmeyi, terfiyi sana vermeyenleri El-Hasib olan Allah hesaplarını görüversin. El-Hasib olan Allah'a sığın ki arkandan konuşup itibarını, şerefini düşürmeye çalışanları El-Hasib olan Allah kendi kazdıkları kuyuya düşürsün. El-Hasib olan Allah'a sığın ki eşine karşı seni kötüleyen varsa akraba, komşu, El-Hasib olan Allah dillerini şişirsin. El-Hasib olan Allah'a sığın ki annelik vazifeni en güzel şekilde yaparken çocukların, eşin ya da gelinin tarafından zulme uğruyorsan El-Hasib olan Allah onların defterini, kitabını dürüversin. El-Hasib olan Allah'a sığın ki yapmış olduğun iyiliklere kötülük yaparak karşılık verenlere Allah layık olduklarını versin. El-Hasib olan Allah'a sığın ki yaşadığın şehirde, kasabada, köyde yırtıcı hayvanlar sana ilişmesin. El-Hasib olan Allah'a sığın ki oturduğu yüksek makamdaki yöneticin, amirin veya yan masandaki çalışma arkadaşın sana bir tuzak peşindeyse El Hasib olan Allah onların tuzaklarını bozsun. El Hasib olan Allah'a sığın ki dünyada da ahirette de hesabın çabucak görülsün ki o dehşetli günde bekleyenlerden olma. El Hasib olan Allah'a sığın ki oturduğun mahallede, çalıştığın mekanda itibarın artsın. El Hasib olan Allah'a sığın ki evlatların, ailen hidayet üzere olsun. El Hasib olan Allah'a sığın ki Allah'ın koruması okuduğun sürece seninle olsun. El Hasib olan Allah'a sığın ki sevgili dostum, şeytanın ve nefsinin sinsi tuzaklarından korunasın. Evet sevgili dostlar, El Hasib esmasının zikir günü cumadır. Sabah güneş doğmadan önce, yani sabah namazınızı kıldıktan sonra gün doğumuna kadar bu zikirle meşgul olabilirsiniz. O şekilde dua edebilirsiniz. Astrolojik olarak özellikle cuma günü bu saatler El Hasib esmasının en etkin olduğu saatler olduğu söyleniyor. Şimdi sizlere El Hasib esmasını kendisine örnek almış, yaşamına dahil etmiş bir karakterin hikayesini paylaşacağım. Evet sevgili dostlar, Ya Hasib, El Hasib esmasını çok iyi anlatan bir hikayemiz var. Ayşe, yüzünde yılların ve çaresizliğin izleri belirginleşmiş bir kadın. Köyün ıssız bir sokağında, kenarda bir yerde, küçük bir kulübede yaşam sürüyor. Bir gün köy meydanında Ayşe'nin karşısında köyün ileri gelenleri kendilerinden emin ve Ayşe'yi aşağılar gibi önemsemez bir şekilde konuşuyorlardı. Ayşe'nin ölen eşinden kalan tek geçim kaynağı olan küçük tarlasını eşinin borcu karşılığı mahkemesiz, delilsiz, belgesiz, haksız bir kararla elinden almak istiyorlardı. Ayşe tüm bu olan bitenlere anlam veremiyor, sadece üzülüyordu. Ayşe'nin iç sesi şunu diyordu: Kalbim çok acıyor. Kocamın alın teriyle kazandığı toprağımız burası bizim. Şimdi bu insanlar hiç vicdan azabı çekmeden elimizden alıyorlar. Kimse sesini çıkarmıyor. Kimse bize yardım etmiyor Allah'ım. Tam o sırada Ayşe'nin aklına ne zaman üzülse, ne zaman sıkılsa ona teselli veren, üzülme kızım Allah bizimle diyen, fısıldayan ninesi geldi.
Bir zamanlar komşusu tarafından çok zorbalığa uğradığında da ninesinin sözleri aklına gelmişti. Kızım, zor durumda kaldığında ya Hasîb de, bil ki Allah sana yeter. O her şeyin hesabını bilendir. Ayşe içten bir yakarışla Ya Hasîb, Ya Hasîb, Ya Hasîb, Allah bana yeter, Allah bana kafidir diye iç geçirdi. Çünkü zorbalık yapan komşusu çok ileri gitmişti ve Ayşe geceler boyu El Hasîb olan Allah'a dua etmiş, sonunda komşusunun değirmende cansız bedenini bulmuşlardı. O gün tarlası elinden alındığında da Ya Hasîb, Allah bana yeter, Allah bana kafidir dedi. Aynen ninesinin ona öğrettiği gibi. Ayşe çaresizlik içinde küçük kulübesine döndü. Geceler boyu uyumadı. Açlık bir taraftan, korku ve yalnızlık bir taraftan Ayşe'yi çok yıprattı. Köydeki bazı insanlar ona acıyarak baksalar da zalimlerin korkusundan kimse ona açıkça destek olamıyordu. Ayşe yine içinden bu zulüm ne zaman bitecek? Bu haksızlık yapanlar cezasız mı kalacak? Kimse halimi görmüyor mu diyen nefsinin sesini susturmaya çalışıyordu. Çünkü nefsi boş durmuyordu. Ayşe umutsuzluğa kapılmamaya çalışarak tekrar tekrar fısıldadı. Ya Hasîb, Ya Hasîb, Ya Hasîb, Allah'ım beni bu kötü insanların kötülüklerinden koru. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Ayşe zar zor geçinmeye çalışıyordu. Bir gün köyde büyük bir kuraklık başladı. Zalimlerin geniş olan devasa tarlaları susuzluktan çatladı. Ürünleri kurudu. Onlar da çaresizlik içinde kaldılar. Ayşe'nin küçük, elinden alınan tarlası ise beklenmedik bir şekilde yeşeriyordu. Sanki gökten bir lütuf inmişti. Allah El Hasîb diye yalvaran kulunun yanında olduğunu adeta herkese gösteriyordu. Köydeki insanlar konuşmaya başladılar. Bu nasıl iş? Onların kocaman tarlaları kurudu. Ayşe'nin küçücük tarlası yemyeşil kaldı. Ayşe bu durumu sessizce izledi. İçinde bir umut belirdi. Ninesinin sözleri yeniden aklına geldi. Kızım, ya Hasîb demek geçim sıkıntısından kurtulmak demektir. Ve unutma ki sana kimler haksızlık yaptıysa, sana kimler zulmettiyse bunun hesabı çok ağır olacak. Ayşe derin bir nefes aldı.
Ya Hasîb, Allah bana yapılan haksızlıkların hesabını soracaktır diye kendi kendine söylendi. Zaman geçti. Kuraklık Ayşe'ye kötülük edenleri perişan etti. Vicdan azabı çeken bazı köylüler Ayşe'ye gizlice yardım etmeye başladılar. Bir gün beklenmedik bir olay yaşandı. Zalimlerden birinin oğlu bir kaza sonucu ağır yaralandı. Doktorlar tedavisinde çaresiz kalınca çocuğu evine gönderdiler, taburcu ettiler. Ayşe durumdan haberdardı. Lakin çok merhametli. Kendisine düşmanlık etmiş olsalar bile o küçük ve günahsız çocuğa acıdı. Yıllar önce ninesinden öğrendiği şifalı otlarla bir ilaç yaptı. Çaresiz kalan aile bu ilacı kullandı. Çocuk iyileşmeye başladı. Zalim olan aile utanarak Ayşe'ye dedi ki, sen bize bu kadar kötülük yapmamıza rağmen iyilik yaptın, oğlumuzu kurtardın. Ayşe sakin bir sesle, ben sadece Allah'ın bana öğrettiklerini yaptım ve ben sizin o yaptıklarınıza karşılık el-hasib olan, hesap görücü olan Allah'a sığındım. O günden sonra köyde birçok şey değişti. Zalimlerin saygınlığı azaldı. Ayşe'ye olan saygı arttı. Köylüler haksızlığa karşı daha cesur davranmaya başladılar. Ayşe kaybettiği tarlasını geri alamasa da manevi bir zafer kazanmıştı. Ayşe gece gökyüzüne bakarak El-Hasib, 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 biliyorum ki beni korkutan ne varsa artık güvendeyim. Zalimlerin hesabını hem bu dünyada hem de ahirette çok ağır gören bir Rabbim var. Kimsenin yaptığını yanına kar olarak bırakmayan El-Hasib var. İmanı zayıf olanların, hak hukuk tanımayanların hesabı zor olur. Ben Rabbime sığınıyorum. Şimdi buradaki hikayede Ayşe'nin huzurlu bir şekilde hikayemiz sonlanıyor. Lakin kalbinde Ya Hasîb demenin verdiği güven ve teslimiyet var. O biliyordu ki en büyük hakim ve hesap görücü Allah'tır ve adalet er ya da geç gerçekleşecektir. Evet sevgili dostlar, şimdi El-Hasib esmasıyla nasıl dua edeceğiz buna gelelim. Dua örneklerimize bakalım.
Biz şimdi Cuma günü sabah saatini seçtik. Ebced değerine göre okuyacağız ya da gece teheccüd vaktinde okuyacağız. Peki ne yapıyoruz? seksen kere El Hasîb esmasını okumadan önce öncelikle dilimizi ve kalbimizi temizliyoruz. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah ile ne yapıyoruz? Dilimizi ve kalbimizi temizliyoruz. Ardından Bismillahirrahmanirrahim ile Arş-ı Ala'nın kapısını aralıyoruz. Çünkü Besmele her hayrın başıdır ve her hayrın kapısını Besmele ile açarız. Evet sevgili dostlar, kapıyı açtıktan sonra zaten Arş-ı Ala'nın görevli melekleri size diyorlar ki ey falancanın kızı, ey falancanın oğlu kimsin? Diyorsun ki Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. O Muhammed'e, o peygambere salat ve selam olsun diyorsunuz. Böylelikle orada ayrı bir hürmet görüyorsunuz ve sizi gitmek istediğiniz El Hasîb kapısına yönlendiriyorlar. Kapıya vardığınızda yapmanız gereken o kapıyı açacak olan ebced değerince esmanın adedini okumak. seksen kere Ya Hasîb, Ya Hasîb, Ya Hasîb üzerine bu esmayı okuduktan sonra ellerinizi açıyorsunuz ve duanızı yapıyorsunuz. Duayı bitirdikten sonra tekrar salavat getirerek duayı mühürlemeyi unutmayalım. Çünkü hadis var, iki salavat arası yapılan dualar asla reddedilmez. Şimdi dualarımıza geçelim sevgili dostlar. El Hasîb esması her şeyi hesap eden, her şeye yeten, koruyup gözeten. Peki nasıl dua edeceğiz? Mesela düşmanın şerrinden korunmak için. Ya Hasîb, sen her şeyi gören, her şeyi hesap edensin. Beni düşmanlarımın şerrinden, tuzaklarından ve kötülüklerinden koru. Sana sığınıyor, sana güveniyorum. Hesabı sana bırakıyorum. Çünkü sen her şeye kafisin. Geçim sıkıntısından kurtulmak için Ya Hasîb, rızkı veren, ihtiyaçları karşılayan sensin. Geçim sıkıntımı gider. Bana helal rızık kapıları aç. Sen bana kafisin, her şeyin hesabını en güzel şekilde görensin. Sana teslim oldum. Şimdi zalimlerin hesabının görülmesi için şöyle dua edebiliriz. Ya Hasîb, bana haksızlık edenlerin, zulmedenlerin hesabını sana havale ediyorum. Sen kimsenin yaptığını yanına kâr bırakmazsın. Zalimlerin şerrinden beni koru ve onların hesabını dünyada da ahirette de en adil şekilde gör.
Mesela korkularınız var, eşinizden, dostunuzdan, dost bildiklerinizden, sağdan soldan, çalıştığınız yerden, her yerden olabilir. Bir takım korkularınız var. Bu korkuları hissettiğinizde, bir şeylerden korktuğunuzda, Ya Hasîb, yüreğime korku salan her şeyden sana sığınıyorum. Yırtıcı hayvanlardan, kötü niyetli insanlardan ve beni ürküten her türlü kötülükten beni emin kıl. Sen her şeye gücü yetensin, sana güveniyorum. İman gücüyle ilgili ne yapabiliriz ve kolay hesap için şöyle dua edebiliriz. Ya Hasîb, imanımı kuvvetlendir, kalbimi sana bağla. Hesap gününde beni kolayca hesaba çekenlerden eyle. Günahlarımı bağışla, beni azgınlıktan ve zulmetmekten uzak tut. Sen her şeye kafisin. Genel bir koruma ve teslimiyet duamız var. Ya Hasîb, seni tesbih ederim. Her şeyin hesabını en güzel şekilde görensin. Beni ve sevdiklerimi her türlü şerden, kötülükten, haksızlıktan koru. Zalimlerin, yetim hakkına çökenlerin, kırmızı çizgilerini aşanların hesabını çetin kıl. Bana sen kafisin, sana teslimim. Bu duaları içtenlikle okuyabilir, kendi sözlerinizi ekleyerek kişiselleştirebilirsiniz. Ya Hasîb ismini zikrederken Allah'ın her şeyi görüp bildiğine ve adaletle hükmettiğine olan inancınızı koruyunuz. İhtiyacınıza göre bu duaları sabah akşam belirli sayılardaki zikirlerinizden sonra bu dualarınızı yapabilirsiniz. Önemli olan dualarda ısrarcı olmak sevgili dostlar. Bu kanalda anlattığımız Esma-ül Hüsna hizmetlerimizi dinleyen, paylaşan, kaydeden siz güzel insanlar, dostlar, iyi ki varsınız. Esma-ül Hüsnalar Allah'ın nurdan kandillerle süslediği isimleridir. Sizler sevgili dostlar, Ya Rahman dedikçe merhameti, Ya Rahim dedikçe şefkati, Ya Hasîb dedikçe adaleti ve güveni hayatınıza çekiyorsunuz. Dilinizde Ya Latif ile incelik, Ya Gafur ile bağışlayıcılık, Ya Vedüd ile sevgi taşıyan siz güzel dostlar, Allah'ın isimlerini sadece zikretmekle kalmayıp o isimlerin anlamını da yaşantınıza yansıtıyorsunuz. Bir yetimin başını okşarken Ya Rezzak dersiniz, çünkü rızkın yalnızca Allah'tan geldiğini bilirsiniz. Bir dostu teselli ederken Ya Selam dersiniz. Sizin gibi insanlar oldukça bu dünya hala umut dolu, hala güzel.
Rabbim sizlere hayırlı uzun ömürler nasip etsin. Sayınızı artırsın. Kalplerinizi Esma-ül Hüsna'nın nuruyla doldursun. Ya Şafi ile şifa, Ya Mucib ile dualarınızın kabulü, Ya Hadi ile hidayet versin. Adımlarınızı cennete giden yolda sabit kılsın. Size haksızlık edenlerin hesabını El Hasib ismiyle görsün. Sizi her türlü kötülükten El Hafız ismiyle korusun. Dünya ve ahiret saadeti sizlerin olsun. Bir de sizlerin vefat eden akrabaları, sevdikleri var ki onlar için de dua etmek boynumuzun borcu. Allah'ım bu güzel insanların anne babalarına, dedelerine, ninelerine, kardeşlerine, eşlerine ve tüm geçmişlerine rahmet eyle. Onların kabirlerini Ya Nur isminle aydınlat. Ya Gaffar isminle günahlarını bağışla. Ya Rahman ve Ya Rahim isimlerinle onları cennetine kabul et. Onları Peygamber Efendimiz'e komşu kıl. Hesaplarını El Hasib isminle kolay eyle. Bu güzel Esma-ül Hüsna sohbetlerimizi izleyen, paylaşan insanların dualarını, zikirlerini, iyiliklerini, vefat eden sevdiklerine de şefaatçi kıl ya Rabbi. Esma-ül Hüsna'yı seven bu güzel dostlar, sizler Allah'ın yeryüzündeki birer hediyesisiniz. Çünkü Esma-ül Hüsna'ları sevmek, zikretmek her kalbe ve her dile nasip olmaz. Varlığınızla, imanınızla, sevginizle dünyayı güzelleştiriyorsunuz. Rabbim sizleri daima muhafaza etsin. Sevdiklerinizle birlikte cennetinde buluştursun. Ya Fettah ile kapılar açsın, Ya Kerim ile sizlere ikramda bulunsun. Dualarınız kabul, gönülleriniz huzurlu olsun sevgili dostlar. Ve Allah kalemi yarattı, yaz diye emretti. Yazıya da hikmet verdi, sır verdi. Hikmeti olmasa hiç yaz der miydi? Kalem ilk Besmele'yi yazdı. Hem de arş-ı aladaki kürsünün en tepesine ve kalem devam etti. Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Ve Allah Hazreti Adem'i yarattı. Hazreti Adem başını göğe kaldırdı. Kalemin nurdan mürekkep ile yazdığı La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazısını gördü.
Ve o günden sonra yazmak en büyük delil oldu. Sen de yaz dostum, gördüğün her yere Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Yaz ki ömrüne bereket olsun. Yaz ki o yazı durdukça kıyamete kadar amel defterine nur olsun, sadaka olsun, sevap olsun. Bu sohbetin altına, başka İslami sohbetlerin de altına her yere ama her yere yaz. Çünkü söz uçar, fanidir, yazı kalır, bakidir. Kıyamete kadar yazdıkların sana kafidir, delildir. Senin ellerinden yazılan o nurdan kandiller, o mübarek sözler sana dünyada da ahirette de şahittir. Çünkü bu mübarek sözler İslam'ın mührüdür. Allah'a emanet olun dostlar. Bir sonraki sohbette biiznillah görüşmek üzere.